Ne farkı var diyorsunuz ya. Şimdi bakın bu gördüğünüz Kılıçdaroğlu'nun Şampiyonlar Ligi'ydi. Solda Daron Acemoğlu, küresel kapitalizmin en büyük teorisyenlerinden biri. İktisat Nobel'i alması bekleniyor. İktisat Nobel'ini bir sosyaliste verirler mi? Vermezler. İktisat Nobel'ini bir kamucuya verirler mi? Vermezler. Demek ki neymiş? Şampiyonlar Ligi'nin baş adamı bugün Türkiye'de Mehmet Şimşek'le ikisinin yerini değiştirsinler. Aynı şey. Jeremy Rifkin yine aynı şekilde Şampiyonlar Ligi. Türkiye'ye dair tek bir fikri yok. Sadece Şampiyonlar Ligi'nin kadrosu güzel olsun diye konmuş beyefendi. Bir diğeri Hakan Karatekin'i tanımıyorum. Türkiye'yi yöneteceklerdi. Depremden önce bunlar çıkmıştı kadroya. Hop gitti. Tamam mı? Bunlardan herhangi birisinin bugünkü yani Acemoğlu kadrosu vesaire bunlardan herhangi birisinin ne olduğu önemli değil. Neden? Zaten muadilleri var. Şimdi gelelim meseleye. Kılıçdaroğlu koltukta, fikri iktidarda. Şimdi hep bizim baştan beri eleştirdiğimiz yere geldik. Nedir o? O da şu. 12 Eylül'de ülkücüler mapusa düştüğünde hep sosyalistlerle eşitlemeye çalışıyorlar. 12 Eylül'de ülkücüler mapusa düştüğünde şöyle konuşurlarmış aralarında. Ya biz hapisteyiz, fikrimiz iktidarda. Yani bu darbeyi biz hazırladık, solcuları biz öldürdük, işçi sınıfını biz dağıttık, memleket millet adı altında her türlü devletin işini gördük. Lakin biz hapisteyiz. Kenan Evren ve adamları iktidarda. Lan biz niye hapisteyiz? Doğru. Doğru. Adamlar öyle. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu muhalefet koltuğunda, koltuğu her an kaybedebilir. Zaten Cafer'in kanalı Sözcü bilmem ne tezgah kurmuş durumda. Dolayısıyla onun Şampiyonlar Ligi olmadı ama aynı Şampiyonlar Ligi geldi. Şimdi ona kuracağız. Yani fikriyatı, neoliberal siyaset, dışarıdan para bulmak, faizleri arttırmak, finans sektörünü borçlanarak güçlendirmek, bankaların memleketin anasını ağlatmasına devam etmek, yoksulun sırtında tepinmek, her şeyin daha pahalı olması, ölümlerden öğün beğen hali. Türkiye Kılıçdaroğlu'nun önerdiği buydu. Hep şimdi Batı da baktı. Ya Kılıçdaroğlu ya yapar ya yapamaz. Devleti bilmiyor ulan, bunu hazır yapacak var. Hazır yapacak var. Hazır yani. Erdoğan dedi ki ben hay hay. Çünkü hep yaptım size dedi. Hay hay. Hay hay. Baram pam hay hay. Avrupa baktı. Ya dedi göçmenleri Kılıçdaroğlu göndereceğim diyor. Erdoğan tutacağım diyor. Üstelik ucuza tutuyor. Efendime söyleyeyim bizim bütün bu acı reçete, IMF, Dünya Bankası tokatlamalarda Erdoğan dediklerimizi yapacak diyor. Bankalarımız, şirketlerimiz para kazanacak diyor. Üstelik Türkiye patenti olduğu zanneden tahsilatçı yeni tipler. Babaları Kemal Derviş zaten her şeyi yapmıştı. Ataları Turgut Özal Türk Silahlı Kuvvetleri eliyle TÜSİAD'la birlikte darbe yapıp Türkiye'nin aydınlarını mahvetmişti.
Doğru mu? Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Kızmasın bana ama Sayın Uğur Dündar 12 Eylül deyince hepinize Tarık Akan'ın, Tarık ağabeyimin Kafamda Bit Var. Kafamda Bit Var. Anne Kafamda Bit Var kitabını, Can Yayınlarından çıkmış olan kitabını okumasını öneririm. Her ne kadar şey kızıyorsa da, Uğur abi kızıyorsa da saygımızdan öyle diyoruz. Orada Tarık abinin bir Uğur Dündar anlattığı bölüm var. Tarık abinin demesiyle, vallahi ben bilmiyorum, Uğur Dündar bana kızsın istemem. Tarık abinin demesiyle, artık sözüne inanır. Tarık abi işkence çekerken komutanın yanında Uğur Dündar o zaman TRT'nin genel müdürü olmak için pazarlık yapıyormuş. Vallahi benim lafım değil. Anne kafamda bit vardı. Var. Benim de şeyimde var. Neden ona? Kütüphanemde var. Ama merak edenler Cumhuriyet'te bunu yazmıştım. Bana çok kızdı. Ya şöylese bir şey demeyeceğim. Ya Enver o gün sapsaman karışmıştı falan filan. O da ama bana kızdı yani. Çok küfür etti. Yazdı falan. Ama ben yazmadım ki. Tarık abi yazdı. Tarık abiye kafa tutmaya canı gücü yetmediği için bana saldırdı. Canı sağ olsun. Ama döndük gördük. Meğerse Mehmet Şimşek de kankaymış. Ben ne diyeyim? Ben ne yapayım yani? Biz Aziz Nesingillerden geldiğimiz için tutamıyoruz çenemizi. Oradaki tablo da bu. Şimdi gelelim yeni Şampiyonlar Ligi'ne. Evet, yeni Şampiyonlar Ligi'nde Mehmet Şişmek geldi. Şişmek Mehmet çok enteresan bir abimiz. Zaten sorunun kaynağı olan ideolojinin yürütücüsü Mehmet Şişmek. Onun yerine başkalarının daha kamucu birisinin gelmesi gerekirken muhalefet de Şampiyonlar Ligi'nde Daron Bey başkanlığında yine bir kan emici kadro önerdiği için onlar olmadı, bunlar oldu. Şişmek Bey ondan sonra geldiğinde bir takım taahhütlerde bulunmuş ve neydi? Efendime söyleyeyim, Hafize Gaye Erkan hanımefendiyi de Türkiye'ye getirecekmiş. Ben Hafize Hanım'a çok saygı duydum. Biraz sonra göreceksiniz. Bütün aldığı paralardan vazgeçerek Türkiye'ye gelmiş. Birinci sınıf vatansever. Vallahi öyle. Efendim, çok acayip demiş Aziz Hoca. Türkiye'nin kamu bürokrasisinde 93 yıllık Merkez Bankası'nın kendi bünyesinde ve Türk Akademisi'nde Merkez Bankası Başkanlığı yapacak ehliyette ve güvenilir bir iktisatçı yokmuş. Şampiyonların en babası. ABD bankaları Goldman Sachs ve First Republic Bank'ın eski yöneticisi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası guvernörü olmuş. Yani başına gelmiş. Mesele uluslararası piyasalara güven vermek olunca yerli ve milli ekonomi modelinden ani bir epistemolojik kopuş olmuş anlaşılan. Aziz Hoca da kafayı sıyırmış olan kepazelik karşısında. Hafizeciğim, değerli Gaye Erkan, Aklımda deli sorular diyor Aziz Hoca. Hocayı da delirttiler. Ben delirmişim çok mu? Merkez Bankası kanununa göre başkanın maliye, iktisat ve bankacılık alanında bilgi ve tecrübesi olması şart. Yani şu kapıları kapatmasınlar artık ya. Yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Hafize Gaye Erkan'ın lisansı endüstri mühendisliği, finansal mühendislik alanında doktora yapmış ve bankacılık alanında bilgi ve tecrübesi var. Kısaca yeni başkan sadece finansçı. Peki ya iktisat ve maliye bilgi ve tecrübesi nedir? Şu camı açar mısın ya lütfen, piştim burada. Lobiyi rahatsız etmeyelim. Çünkü konular pişik konular ya. Ya abi finansçı ya. Sokakta geçtiğiniz kalaycı gibi bir şey bu, tamam mı? Finansçı geldi. Finansçı geldi ne demek? Sizin halkınızın, emekçinizin alın terini tokatlayacağım, alacağım paraları bankalara vereceğim. Tırnak içinde bankerlere vereceğim. Küresel şirketlere vereceğim. Sizin ananızı ağlarken onlar oturdukları yerden para kazanacaklar. Bizde bunun profesörü var be. Bizde bunun profesörü var. Gaye'yi niye getirdiniz be? Özgür Demirtaş var be. Bu işin Allah'ını yapar. Şampiyonlar şampiyon. Efendim endüstri mühendisliğini birincilikle tamamlamış. Endüstri güzel. Finansta doktora yapmış. Finansta doktora yapmak ne demek biliyor musunuz? Dünyanın gariban halklarını nasıl sömürürsünüz bilgisine sahip kendisi. Efendim ABD'nin en genç finans profesörü olmuş. Demek ki erken yaşta sömürü meselesini çözmüş. Tabii Türkiye'de İslamcılık var, milliyetçilik var, sömürüye hazır, giyotine gitmeye hazır bir halk var. Efendime söyleyeyim, dünyanın en büyük sömürü şirketlerinden biri Goldman Sachs'ta çalıştı. ABD yönetiminin el koyduğu, battığı şirkete kıdemli başkan yardımcısı oldu. Orayı da batırmış maşallah. Federal Tasarruf Fonu falan filan. Bu abla bizim saygı duyduğumuz hanımefendi kalkmış Türkiye'ye gelmiş. Şimdi Ahmet Tonan, Ahmet